Türk bayrakları ağırlıklı olarak görüyorum. Evet, AK Parti bayrakları var ama ağırlıklı olarak Türk bayrağını görüyoruz ve heyecan artmış vaziyette. Artık Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın saat 16'dan sonra her an gelebileceğini söyleyebilirim. Ve ben hemen Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Sayın Murat Kurum'a dönüyorum. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Bakanlığınızın en önemli unsurlarından biri iklim değişikliği. Peki o zaman şu soruyla başlayalım. Türk Yüzyılı'nda bakanlığınız iklim değişikliğine ne kadar hazır?
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Bugün sizin de ifade ettiğiniz gibi büyük bir coşkuyla spor salonumuzda on binlerle inşallah önümüzdeki 100 yıla ilişkin vizyon belgemizi Sayın Cumhurbaşkanımız açıklayacaklar. Vizyon belgesi sadece ülkemiz değil, coğrafyamız, tüm dünya adına çok önemli bir belge olacak. Ve Türkiye yüzyılını aslında anlatacağımız ve bu süreçte Türkiye'ye yön çizilen, efendim bu noktada istikamet çizilen bir ülke olmadığını, hatta bugün kutuplaşmış dünyada gerçekten dünyanın iki yakasını bir araya getiren ülkeyi 20 yılda altyapıdan üst yapıya, şehirciliğe, efendim tarıma, turizme, tüm alanlarda yaptıklarımızı, inşa ettiklerimizin üstüne koyacaklarımızı paylaşacağımız bir gün olacak. Ve bu manada da aslında biz Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olarak önümüzdeki 100 yıla ilişkin vizyon belgemiz Türkiye Yüzyılı çerçevesinde muhteşem Türk şehirlerinin yeni ihtiyaçlara göre modernize edildiği, ihya edildiği, inşa edildiği anlayışla ve şehirlerimizin tüm dünyada 7 kıtada konuşulduğu, erişilebilir ve atık üreten değil, kendi enerjisini üreten, geride kimsenin bırakılmadığı, toplumun tüm kesimlerinin içine alındığı, kimsenin ötekileştirilmediği ve yeşil alanlarıyla, sosyal donatılarıyla, tarihin, medeniyetin, ecdadımızın bize bıraktığı tarihi eserlerin ihyasıyla, şehir meydanlarıyla ve en önemlisi de iklim değişikliğiyle mücadele kapsamındaki kararlı duruşumuzla birlikte inşallah Türkiye yüzyılına başlayacağız. Tabii buna ilişkin daha önce biliyorsunuz biz 2053 net sıfır emisyon hedefi ortaya koymuştuk. İklim değişikliğiyle mücadele kapsamında net sıfır emisyon anlayışı çerçevesinde, döngüsel ekonomi anlayışı çerçevesinde, yeşil kalkınma anlayışıyla birlikte biz tüm bakanlıklarımızın da içinde yer aldığı İklim Değişikliği Koordinasyon Kurulu'nu yürütüyoruz. Ve bu çerçevede de aslında 53'e 71'e ilişkin ve hatta 2100'e ilişkin Bu adımlarımızı vizyon belgemizle birlikte aslında gerçekleştirmeye başlayacağız. İklim değişikliğiyle hem yerelde hem de ulusalda mücadelemiz olacak. Yenilenebilir enerji kaynaklarımızın sayısını, miktarını artıracağız. Şehirlerimizde mikro mobiliteyi artıracağız. 15 dakikalık erişim olacak. Ve şehir içi ulaşımda oradaki araçlarımızdan tutun da şehrin havasını, suyunu, toprağını, doğasını koruyacak adımlar olacak. Sosyal belediyecilikle başladık Murat Bey. Biz insanı, çevreyi, doğayı merkeze alan sosyal belediyecilik anlayışıyla başladığımız siyasette şimdi yine merkezinde insanımızın olduğu ve çevrenin olduğu, doğanın olduğu sürdürülebilir belediyecilik anlayışını hayata geçireceğiz. Nedir sürdürülebilir belediyecilik? Aslında kendi kaynağını üreten, yerli, milli, her alanda kendine yeten şehirler. Yani bugün dünyaya bakın. İşte Rusya-Ukrayna krizi gösterdi. Kendine yetebilmek o kadar önemli ki.
Kesinlikle.
Dolayısıyla biz her alanda kendimize yeten şehirlerin inşasını gerçekleştireceğiz. O şehir kendi insanını doyuracak, kendi insanını mutlu edecek. Engelli kardeşlerimiz şehrin her noktasına erişebilecek. Ve bu noktada da işte hem iklim değişikliğiyle mücadele edip aslında yön çizilen değil, rol verilen değil, bu noktada karar alan ve süreci yöneten bir yüzyılın inşallah işaretini Sayın Cumhurbaşkanımız milletimize paylaşacak.
Sayın Bakan, bugünkü şehirlerle Türkiye Yüzyılı şehirlerinin en önemli farkları ne olacak? Çünkü Türkiye Yüzyılı dendiği zaman çok iddialı bir projeksiyon. O zaman bugünden farklı bir takım şeylerin olması lazım ki ha gerçekten bir Türkiye Yüzyılı diyebilelim. O zaman sizin alanınızda bugünkü şehirlerle bugünden sonraki şehirlerin arasındaki fark ne olacak en önemli açılardan?
Şimdi Murat Bey tabii şöyle 20 yıldan diyoruz ya 100 yıllık işlerimizi yaptık. Gerçekten şehirlerimizin baktığınızda altyapısı, arıtma tesisleri, yeşil alanları, yürüyüş yolları, yolları, yani şehrin içindeki ulaşım hatları gerçekten çok kötü bir noktadaydık. Ve 2002'de AK Partimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız iktidara geldiğimizde ilk önce altyapıyı tamamlayacağız ve merkezine de insanımızı koyacağız dedi. Ve şimdi baktığınızda şehirlerimiz, 81 şehrimizde hemen hemen vatandaşlarımız kendi ihtiyaçlarını giderebilecek her türlü proje yapıldı. Havalimanları yapıldı, üniversiteler yapıldı, hastanelerimiz yapıldı, şehir hastanelerimiz yapıldı. Tarımda, turizmde birçok atılımlar gerçekleştirdik. Çevre şehircilikte birçok atılımlar gerçekleştirdik. Sosyal konutla birlikte yapılarımız, riskli yapı stoğunu yeniledik bir taraftan. Bir taraftan da vatandaşımızın en temel hakkı olan barınma hakkına karşılık 1.170.000 konut yaptık. Şimdi bu altyapıyı tamamladık. Şimdi işte az önce de ifade ettiğim gibi tarihten ilham aldığımız o hanlarımızın, medreselerimizin, camilerimizin, kervansaraylarımızın Modernize edildiği ve o mimarinin muhteşem Türk şehri anlayışının tüm şehirlerimize yayıldığı, buradaki meydanlarımızın ihyasının yapıldığı ve
Belki biraz daha yatay şehirler.
tabii ki yatay şehirleşme. Sokağa çıktığınızda işte biz hatırlarsınız o mahalle kültürü dediğimiz, özlüyoruz o mahalle kültürümüzü. Dolayısıyla mahalle kültürünün yaygınlaştırıldığı projelerle şehirlerimizi bu noktada kendi enerjisini üreten ve insanını mutlu eden çok önemli. Yani o şehirde yaşayan insanların ihtiyaçlarını giderip o insanların şehirde mutlu olması çok önemli. Bu kasaba da olabilir, ilçe de olabilir, belde de olabilir, köy de olabilir. Yeter ki o insanımız orada yaşamı adına kendi ihtiyaçlarını giderebilsin.
Vaktim daraldığı için hızlı hızlı soracağım. Depremden bahsettiniz. Keşke hiçbir zaman olmasa ama bir risk olarak sürekli karşımızda. Özellikle İstanbul'da yapı stoğu bir depreme yenilendiğini söylediniz ama yapı stoğu ne kadar hazır?
Şimdi işte 100 yılda bir başka projemiz de bu. Deprem dönüşümü. Yani 2035 yılında biz ülkemizde kentsel dönüşüme girmemiş hiçbir riskli yapımız kalmasın istiyoruz. Bu hedef doğrultusunda da bugüne kadar kentsel dönüşümle yine yapmış olduğumuz sosyal konutlarla birlikte 3 milyon konutumuzun dönüşümünü sağladık. Yeni sosyal konutlarımızı açıkladık. İlk evim, ilk iş yerim projemizi ve bu çerçevede bu rakamı Sayın Cumhurbaşkanımız 2028 yılına kadar 2 milyona çıkaracağımızı müjdelediler. Vatandaşımıza müjdelediler ve büyük bir teveccüh gördük. Yani 8 milyona yakın başvuru var. 8 milyona yakın başvuruda da konuta erişebilirliği artırmak adına da altyapılı arsa sayısını 100 binden 1 milyona çıkardık. Şimdi biz bu projelere devam edeceğiz. Bu projeyle birlikte kentsel dönüşüme devam edeceğiz ve 2035 yılına geldiğimizde de kentsel dönüşüme tabi tutulmamış şehirlerimize hiçbir alan kalsın istemiyoruz. Hepsini kentsel dönüşümüne gireceğiz. Sağlam, güçlü, medeniyetten ilham almış şehirlerin inşası ki şunu da istiyoruz. Hani artık bundan şöyle bir 20 yıl önceye baktığınızda emin olun bu ülkede izolasyon malzemesi yoktu. Tünel kalıpla biz Bingöl'de deprem oldu. Tünel kalıpla inşa ederken o gün ülkede kulevinç yoktu. Hamdolsun bugün her şeye sahibiz. Ve artık yatay şehirleşmeyi istiyor insanlarımız. Tek katlı evlerin olduğu, yeşil alanların içerisinde sosyalleşildiği, birleşildiği alanların inşasını istiyor. İşte bizim bu sosyal konut projelerimiz deprem dönüşümle birlikte tüm bu dönüşümü sağlamış olacağız ve üst yapı anlamında da şehirlerimizde insanlarımızın mutlu olduğu ve doğanın içinde, yeşilin içinde yaşadıkları, mutlu oldukları bir şehrin inşasını inşallah gerçekleştireceğiz.
Son bir soru, kısaca yanıt rica ediyorum. Kanal İstanbul ve onun etrafında oluşacak kent ya da kentlerde Türkiye yüzyılının bir parçası mı?
Tabii ki yani İstanbul bizim Depremle ilgili yadsınamaz gerçeğimiz. Yani Millet Bahçesi, şimdi Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi'ni yaptığımızda diyorlar ki işte bugünkü muhalefet ya burayı kendileri de söyledi ama sonradan değiştirdiler. Niye Millet Bahçesi yapıyoruz? İşte tam da bu nedenden dolayı yapıyoruz. Depremde toplanma alanı ihtiyacı var. İnsanların sosyalleşeceği alanlara ihtiyacı var. Londra'ya, Amerika'ya, New York'a gittiğimizde ya bu ülkedeki parklar benim de şehrimde olsaydı dedikleri noktada işte bu parkları yapacağız. Depremde toplanma alanı vazifesi görecek. Şimdi Kanal İstanbul güzergahında biz rezerv alan belirledik. Bu rezerv alanda da işte o etraftaki Başakşehir'deki, Bağcılar'daki, Esenler'deki, Sultangazi'deki, Arnavutköy'deki dönüşüme rezerv konutlar üreteceğiz. Burada bizi tarif eden, insanımızın mutlu olduğu o yatay şehirleşmeyi inşa etmek suretiyle de örnek şehir modellerini içinde üniversitelerin olduğu, Ar-Ge alanlarının olduğu, gençlerimizin orada niçin yapıyoruz ya bu yüzyılı? Yüzyıl belgesini Sayın Cumhurbaşkanımız niçin açıklıyor? Geleceğimiz için açıklıyor, çocuklarımız için açıklıyor. İşte bizim de çocuklarımıza sunacağımız en büyük proje budur. Bu hayali Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hayal ettiği muasır medeniyetler seviyesine çıkarma anlayışını işte bugün Cumhurbaşkanımızın koyacağı projelerle birlikte gerçekleştireceğiz.
Son bir cümle alayım.
Tabii ben bir teşekkürle bitirmek istiyorum. Yani 99. yılına giriyoruz Cumhuriyetimizin ve bir yıl sonra da 100. yılını kutlayacağız. Kadim bir medeniyetiz. 5000 yıllık tarihi geçmişimiz var. 1000 yıldır bu topraklarda varoluşumuz var ve o günden bugüne Selçuklu dönemiyle başlayıp Osmanlı dönemiyle devam eden kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, yine bu noktada Adnan Menderes'in, efendim Necmettin Erbakan'ın, efendim Alparslan Türkeş'in, merhum hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. 20 yılda, 100 yılda yapılacak işleri yaptığı için İnşallah önümüzdeki 100 yılı da hep birlikte inşa edeceğiz, ihya edeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim yayın konuğumuz Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Sayın Murat Kurum'du. Biz yayınlarımıza Ankara Arena'dan devam